Bilinmeyen Yolculuklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, kolye yapıyoruz. Önce boncuklarımı tanıtacağım. Şöyle yeni almıştık. Bir tane kaba koymuştuk kabımız olmadığı için. Şöyle.
Baba bunu öyle
Bakın.
Açık, açık duran
Şöyle açık dursun.
Hayır, bunu açık.
Allah. Şöyle. Yani bu ikisi benziyor ama aynı değil. Burada da böyle e, harfli boncuklarımız var. Tamam. Şimdi kolye yapmaya başlayabiliriz. Önce e, nasıl yapsak? Acaba bilinmeyen yolculuklar yazalım mı? Evet, öyle yazalım. Yapalım. Şimdi hangisinden yapsak? Şundan yapalım. Ne önce B bulmamız gerekiyor. Önce bir hepsini şuraya koyalım. B arayalım. Hatta şunlar daha çok gözüküyor. Şunlarla yapalım. Oh. Hey, çok güzel oluyor olacak bence.
Baba. Baba.
B hemen şurada bulduk. Yani B B bulduk ama iyi bu şey olsun ya. Yolculuklar böyle küplerden olsun mu ki acaba? Olur, çok güzel olur.
Ha, şurada. Nerede?
Bilinmeyen. Tamam. Burada bilinmeyen yazıyor. Şöyle şunu ayırdığımız boncukları şuraya koyalım.
Ay. Adımız farklı kayboldu diye değil mi?
Oh.
Hmm.
Şimdi en son bunları toplayacağız. Bunları kaldıracağız.
Değil mi? Ha.
Aa, arkadaşlar bir de bakın şey şöyle kolyeler için demir var.
Bunlar ne Bunu, bunlar
Şimdi bilinmeyen, şimdi küplerden yapacağız dedik. Ay ben bunları niye karıştırdım? Neyse toplayacağız. Sonra arkadaşlar sonunda şöyle şeylerden olabilir, güzel olur.
Abi biz senden önce bitiriyoruz.
Bir şey olmaz. Şimdi küplerden başlayacağız.
Şimdi ne takmak istiyorsun büyüklerden?
Bilinmeyen Y olacak.
Bir buraya takalım, bir buraya takalım. Aynısını, aynısından olsun.
Tamam.
La la.
A few moments later.
Evet, boncuklarımızı aldık.
Abi biz senden önce bitiriyoruz.
İki.
<laughs>
Ben buraya tutayım mı?
Şimdi önce B.
Evet. Evet.
Şöyle.
Peti peti.
Heh.
Söyle. Eğlen.
Baba. B.
En son büyüğü yapacağız.
Tamam. Aa, iki tane I bulmuşum. Hangisi olsa? Şu olsun. Petito'yla eğlen. Ah.
Hayır şöyle. Peti peti. Peti peti.
B.
Petiye eğlen.
Lin. Oh.
Tamam.
Lili.
Ondan sonra mı?
Lilik lilik.
Buna da takalım. Buna da bir tane, buna da bir tane eşit olsun.
Tamam bitti.
Buna da bir tane.
Bilindi geneli. Aa, biz I bulmamışız ha. İ olmadığı için biz I yapıyoruz. Daha doğrusu ben.
Şimdi bitti.
Ah.
Ben şunun kapağını kapatayım.
Bilinme.
Büyük mü taktın?
Burada.
Şunu burada koyayım. Ay. Ben büyük oldum. Telefon büyük oldum.
Bilinme.
Ondan, ondan sonra ondan, onlardan, onlardan takıyoruz. Ondan sonra baba, baba bitti.
Evet, getir onu bağlayalım.
Tamam. Bizimki bitti.
Bilinme. Şimdi bilinme. Şimdi E. E bir değişik başka farklı var mı? Yokmuş. E.
Arkadaşlar.
Ah. Bunu her zaman takacağım valla. Ben kolye takmayı çok seviyorum. Lil bilinme lil <laughs> bilinme.
Baba kapatamıyor.
Ye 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 yes.
Baba kapatamıyor. Nasıl kapatıyoruz?
Bilinmeyen. Aa, çok tatlış oluyor. Bakın. Neyse en son göstereyim. Bilinme.
Baba ben
Ye gene e. Bilinmeyen.
Kırmızı pense var ya kızım, onu getir. Buradan değil. Buradan aşağı in. Diğer tarafa.
Abla kırmızı pense yok.
Buyurun.
Ver.
Getir.
Bilinmeyen. Şimdi ne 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 ne. Burada hepsi, yolculukların hepsi buymuş. Bayağı uzun bir şey oldu. Bilinmeyen. Yani şöyle. Tamam. Ama iyi, nasıl bulduk acaba buradaki harfleri? Ben istesem bulamıyorum. Ama iste, istemedim. Aslında şu anda istiyorum. İstemediğimde bulamıyorum. Bilinmeyen. Şimdi çiçek takıyoruz. Oh.
Bilinmeyen yolculuklar, yolculuklar,
Anne benim kafamdan bir tane ses geldi. Söyleyeyim mi ne? Anne söyleyeyim mi ne?
Saniye.
yol. Ah, takamadım.
Buradan çıkmış.
Yol, L. Ah, niye düşüyorsun?
Hep çıkıyor ya.
Allah aşkına söyler misin?
Biz bitirdik ama.
Evet, normal.
Tamam. Iy. Şimdi L. L'yi takıyoruz. Yol C. Yol. U. Yolcu. Luk. Yolculuk. Ah. Ah. Yol. Yolculuk. Yolculuklar. Yolculuklar bilinmiyor. Bayağı uzun oldu. Yolculuk. Yolculuk. Ben niye iki tane C almışım? Yolculuklar. A'yı da yapacağım. Sonra R yapacağım. Bitecek.
Hmm.
Yolculuklar. Şimdi bu da R.
Baba taktı mı dedim?
Şimdi buraya çiçek takacağım.
Yani şuraya taktığın şey nereye gitti?
Ha, bir de ay.
Kayboldu. Boncuk muymuş ki şey?
Az daha şey oluyordu.
Ha?
Kaybolmuş.
Görmeseydim az daha e, mahvoluyordu şeyim, emeklerim. Şimdi bence çiçeklerin rengi farklı olsun.
Sen de boncuklardan da büyüklüğüne göre.
Birisi şöyle yeşil buldum. Bir tane de hangi renk? Hı. Bir tane de sarı buldum.
Tamam sen ver bana boncukları.
Ah.
Böyle. Şunları.
Şöyle.
Ver tek tek.
Evet, benim kolyem bitti.
Boncuk ver kızım. Şimdi verdim onu.
Baba, kolyem bitti.
Tamam.
Şimdi, hı hı.
Değil mi?
Bunu da sana vereyim.
Şimdi babam bağlayacaktı, videoyu kapat.
Şimdi babam bağlayacak. Evet arkadaşlar, kolyemizi yaptık. Böyle. Bilinmeyen yolculuklar yazıyor. Evet. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum eklemeyi, yani yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.